Sinan. Sinan.
Bırak Bülent.
Ya Sinan.
Ya ne var Bülent? Rahat bırak lan! Rahat bırak!
Bırakayım da kaç git yine değil mi? Yok abi öyle şey. Bu sefer kaçmak falan yok.
Bülent. Herif gözümün içine baka baka Pelin'le evlenme teklif etti.
Ee, seviyor oğlum. Sevgilisi değil mi? Karısı olsun istiyor.
Bülent sus.
Ne var oğlum? Pelin'i kaybetmek istemiyor işte. Sevgisini kolluyor adam. Sevgisine sahip çıkıyor adam.
Bülent sus dedim sana. Sus!
Lan sussan ne değişecek ha? Sussan ne değişecek Sinan? Oğlum artık şunu kabullen. İçeride duyduğun her şeyin sorumlusu sensin. İlla birine kızacaksan Barış'a değil kendine kız.
Ya tamam. Tamam gittim. Gittim oldu mu? Hata ettim. Kabul ediyorum işte oldu mu?
Ya Sinan. Kardeşim. Bak ben sana geçmişi falan sormuyorum artık. Ama döndükten sonra, he? Oğlum döndükten sonra Pelin'i kazanmak için ne yaptın ya? Ne yaptın Sinan?
Ben... Ben ne yapacağımı bilmiyorum Bülent. Bülent onu kaybedemem ben. Ona kendimi nasıl affettireceğimi bilmiyorum abi.
Bir şey söylemeyecek misin?
Barış ben, ben böyle bir şey beklemiyordum.
Tamam. Hemen cevap verme. Pelin sen benim tanıdığım en muhteşem kadınsın. Mutlu, huzurlu bir hayatı hak ediyorsun. Aile kurmayı, anne olmayı. Eğer bana evet dersen, ben senin için sadece kocan değil, yol arkadaşın olurum. Yorulduğunda, sıkıldığında başını dayayabileceğin omuz olurum. Dinlenebileceğin liman olurum.
Lütfen söylediklerimi iyi düşün. Kararını sabırla bekleyeceğim.
Bülent ben... Ben Pelin'in başka biriyle evlendiğini göremem. Kaldıramam abi bunu.
Oğlum bir şey yap o zaman. Bir şey yap Sinan, bir şey yap yani. Şişt, bırak, sakin ol. Bırak.
Pelin Hanım, iyi misiniz? Bir şey ister misiniz?
Pelin'im.
Ömrüm. Portakal çiçeği.
Gitme. Sinan. Sinan gitme. Sinan! Sinan gitme. Konuşmak istemiyorum.
Kabul etmemişsin.
Sinan konuşmak istemiyorum dedim.
Kabul etmedin.
Beklemediğim bir teklifti. Düşünmek istiyorum. Seninle bilgisi yok.
Ben kullanıyorum.
Ne?
Ben kullanıyorum dedim. Arabaya biner misin?
Sinan ne yapmaya çalışıyorsun?
Pelin. Beni seni kaçırmak zorunda bırakma. Lütfen.
Nereye gideceğiz?
Gidince görürsün. Lütfen.
Niye geldik buraya?
Konuşmak için.
Buraya kadar gelmemize ne gerek vardı?
Çünkü biz burada hep önemli konularımızı konuştuk. Burası bizim için özel bir yer.
Sanki konuşacak bir şeyimiz kaldı.
Pelin, biz bu konuyu hiç konuşamadık ki. Hep bu konuşmadan kaçtın sen. Bana kendimi anlatmak, açıklamak için bir şans vermedin. Ben senden bu gece o şansı istiyorum. Lütfen izin ver. İzin ver sana her şeyi açıklayayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.